Balkon için çok güzel.
Yumurta sattı. Bam yumurta sattı.
Hı hı.
Yaptırırım hemen yaptırırım. yüz kırk liraymış bu.
Ay çok güzel. <laughs> Bilgisayarı. Yok, bu yatak içindir.
Kaç lira bu? altı yüz liraymış. Bir tanesi mi altı yüz liraydı kız?
Yok galiba.
Biz şeyde baktık.
Komple. Nereden?
Bunları hep yedik ya.
Ay buldum.
Kaç liraydı? Aa şundan alayım gül.
Yok yok o değil. O ne?
Kaçtı? beş yüz liraymış. Bunu alayım mı? Bir bunu alalım.
Tamam da o ne için?
Patates işte.
Aa.
Ben patates buraya koyacağım. Böyle bastırıp ıp, altta çıkacak. Bunu alalım mı?
Aa.
Tamam bunu alalım.
Sonra geliriz ondan alırız. Bir tane sana, bir tane de kendime alırım ben.
beş yüz.
O zaman gelirse bir tane sana. iki yüz liram varsa al bir tane bundan kendine.
Bir tane aldım. Ha kocam hangisi iyiymiş?
Bak ben bunda da almak istiyorum da. Kaç?
Hmm.
Benim bundan var ha. Şundan alırım.
Ha bundan var evet.
Burada var herhalde. Sonra dur hele.
Bıçak dört yüzmüş.
Nasıl bıçak dur?
dört yüz dokuz.
Kız baksana sekiz yüz olmuş bir.
Ay.
Şeylerden de fazla.
Baba kocaman geldi.
Evet. Bu şey değil mi?
Ne için bu?
Bu şey değil mi bu?
Bilmiyorum.
Patates mi?
Ha patates şeyleri koy.
Soğan patates.
İçine.
Bu ne kadarmış dur.
Üstüne de meyve koyuyor. Kaç tane var ya?
Benimkiler.
Ha bunu çok seviyorum.
Tanesi ne kadar ki? Ne kadar tanesi lan yazmıyorsun? Bak bunlar da benimkiler.
Tanesi. Nereye yazmış ki?
Başka zaman geldiğimiz zaman alırız.
Evet, para toplayıp gelelim.
Bunlar toplayıp gelip kalırız.
Evet.
Ne vereceğim? İkiliymiş bunlar, gül herhalde.
Galiba içinde. Ay dörtlü mü?
Kaç liradır?
Kaç?
Kaç lira?
Bir tane üçlü. İçinde üç tane var.
Tane var da.
Ha.
Sanki bir tane de altta var.
Evet bak.
Düz. Bak biri bu. Bak. Böyle diyelim.
O küçük.
Şöyle herhalde.
Galiba.
Şöyle. Hı, böyle bak. Hı, böyle. Ama alttakinin kapağı yok.
Şu değil mi?
O da var da. Ha, o da öyle.
İkisinin kapağı işte.
Şey nerede? Fiyatı yazmıyor. Yok. Güzel ha.
Fiyatı orada yazıyor galiba.
Ha, orada orada bak. Ha, şöyle. altı yüz lira.
yedi yüz. altı yüz doksan dokuz.
Abla beni gördü.
Şş. Ay lastik varmış. Şey için lastiğimiz yok mu?
yüz altmış dokuz T L'ymiş bu. Ben bunu seviyorum ya.
Güzel bir şey.
Başka zaman geldiğimde ondan alacağım iki tane. Gidiyoruz Türk. Oley, oley. Bizim tam uzakta öreceğimizi gördün mü?
Ha. Ay.
Oğlum. Bir ara aradık aradık bulamadık.
Hmm. Şurada güzelmiş. Bıçak iki yüzmüş. Bıçakları seviyorum. Kaşıklar.
Bunlar güzelmiş. Bu üç yüz
üç yüz elli.
T L.
üç yüz elli.
Altı tanesi mi? Dört tanesi mi? Ben anlamadım ya. Hı? Böyle dört tanesi yok.
Galiba.
Fiyat.
Sen baktın ya orada. altı yüz müydü?
Al, yedi yüzdü.
yedi yüz mü?
Evet. Diğeri sekiz yüzdü.
yüz lira bunlar.
Ha, doksan dokuz yazmış.
Çok güzel baksana. Çok seviyorum bunları ya.
Evet. altı yüz liram olsaydı <laughs> altı tane alırdım.
altı yüz liran olsaydı. Oğlum iki tane alsak ne oluyor?
altı tane alırdım.
Altı tane almam lazım tabii.
Tabii.
Yani iki tane almamızın gerek yok yani diyorum.
Aynen.
Burada mı var?
Ne kadar yazıyor?
Vallahi bilmiyorum ne kadar yazıyor. altı yüz müdür? altı yüz mü kız bunlar? Bu mudur ki?
altı yüz galiba.
altı yüz olan hangisi?
Ha, şurada yazmış ya. altı yüz otuz.
O değil, o değil bu. Bu o değil. Şu şu. Şu kaç?
İşte şu.
Gördün mü? Bak
dokuz yüz elli.
Bizimkisi şöyleydi lan.